En düşük emekli maaşı zammı son dakika, müjde geldi. Ağustos ayı bitmeden en düşük emekli maaşı değişiyor. Ağustos sonuna kadar en düşük emekli maaşı 10.000 TL olacak. Emekliye süper müjde geldi. En düşük emekli maaşına zam son dakika haberi geldi. Milyonlarca emeklinin beklediğimizde sabah saatlerinde sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun tarafından verildi. En düşük emekli maaşları ağustos ayı bitmeden değişiyor. Emekliler bu kararı iple çekiyordu ve nihayet açıklama yapıldı. En düşük emekli maaşının yeni tutarı da belli oldu. Emekli maaşı zammı son dakika gelişmeleri ve tüm detaylar haberimizde. En düşük emekli maaşı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla 2023 Mart ayında 7500 TL'ye yükselmişti. Emekliler Temmuz ayında da yeni bir zam bekliyordu ancak büyük hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü emekli maaş zammı Temmuz'da kök maaş üzerinden yapıldı, bu sebeple de en düşük emekli maaşı yine 7500 TL olarak kaldı. En düşük emekli maaşına zam beklentileri hala sürüyor. Emekliler bu konuda hükümete sık sık çağrıda bulunuyor. Nihayet emeklinin beklediği güzel haber SGK uzmanı Özgür Erdursun tarafından verildi. En düşük emekli maaşına ek zam kararı alındı. Ağustos ayı bitmeden en düşük emekli maaşı artacak. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? En düşük emekli maaşına ne kadar zam geliyor? En düşük emekli maaşına ne zaman zam gelecek? Hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon nedeniyle son dönemlerde vatandaşın geçim sıkıntısı her geçen dakika artmaya devam ediyor. Özellikle 7500 TL olan en düşük emekli maaşı ile emeklinin geçilmesi imkansız hale geldi. Emekliler Temmuz ayında yapılmayan zam nedeniyle tepkilerini göstermeye devam ediyor. Uzun süreden beri en düşük emekli maaşı için zam beklentisi var. Mart ayında 7500 TL'ye yükseltilen en düşük emekli maaşı bu seviyede kalmıştı. Ancak milyonlarca emekli artan enflasyon nedeniyle geçim sıkıntısına düşünce yeni bir zam umudu da ortaya çıktı. Ağustos ayı bitmeden en düşük emekli maaşı 10.000 TL olacak. Emeklilerin beklediği güzel haberi ise SGK uzmanı Özgür Erdursun duyurdu. En düşük emekli maaşına zam kararı alındı. Son dakika haberine göre ağustos ayı bitmeden en düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükselecek. SGK uzmanı Özgür Erdursun konuyla ilgili yaptığı açıklamada yaklaşan yerel seçimlere dikkat çekti. Hükümetin seçim öncesinde mutlaka bir hamle yapması gerektiğini belirten SGK uzmanı, emekli vatandaşların yeniden kazanılması için bir zam zorunluluğunun da ortaya çıktığını dile getirdi. En düşük emekli maaşının mutlaka 10.000 TL'ye tamamlanması gerektiğini de sözlerine ekleyen SGK uzmanı Özgür Erdursun, ağustos ayı bitmeden bu yanlıştan dönülerek emekliye ek zam yapılacağını söyledi. 2023 Ekim ayında TBMM'nin açılacağı tarihi işaret eden Özgür Erdursun, ayrıca memurlara verilen seyyanen zam konusunda da tepkilerin olduğunu, bu sebeple de emeklilere 8077 TL'lik seyyanen zam gelebileceğini dile getirdi.